Bu video 1997 yılında Rus kaçak avcısı Vladimir Markov'un gerçek ve ürkütücü hikayesidir. Ama videoya başlamadan önce yeni Black Day kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftada ekstra 3 video ile yeni kanalımızda sizlerle olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Sibirya kaplanı 300 kilogramın üzerinde ağırlığa sahip olup burnundan kuyruğa 3 metreye kadar da uzunluğa ulaşabilir. Ayrıca 8 santim uzunluğundaki keskin köpek dişlere de sahiptir. Bir ısırıkta bütün uzuvları parçalama yeteneğiyle bu zirve avcısı yoluna çıkan herkese insan ya da hayvan fark etmez kinci ve düşmanca bir tavır sergiler. Avını takip etmek ve avlanmak için karmaşık komplolar yapabilir. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalan Sibirya kaplanı veya Amur kaplanı olarak da bilinen bu tür, Amur Nehri'nde dünyanın en büyük barajı olmayan nehrine yakın Primorye bölgesinde koruma çabalarıyla yeniden popülasyonunda artış yaşandı. Onlarca yıl boyunca bu korkutucu avcı geyik ve yaban domuzuyla beslenerek besin zincirinin tepesinde rahatça hüküm sürdü. Ancak Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ardından bölgeye insanların yerleşmeye başlamasıyla kaçak avcılar potansiyeli fark ettiler. Dünyanın en tehlikeli avcıları arasında yerleşmiş olsalar da bu kaçak avcılar yoğun kaplan ormanlarında fırsat gördüler. Sibirya kaplanı derisi ve yaban domuzun eti büyük talep görüyordu. Bu da insanlar ile bu zirve avcılar arasında tehlikeli bir dansa neden oldu. Çin sınırına yakın karlı pazarlardan yararlanma fikri Markov gibi birçok kişi için Sovyet sonrası dalgalı ekonomide hayatta kalmanın tek yolu olarak görünüyordu. Soğuk bir kış sabahında 1997 yılında Markov malzemelerini yükledi. Frozen Taiga ormanının kalbine doğru yolculuğa çıktı. Plan geceyi izole bir kulübede geçirmek ve sabah ışığı ortaya çıktığında avlanmaya başlamaktı. Güneş doğarken Markov hem ona eşlik etmek hem de Sibirya kaplanlarının ayak izlerini koklamak üzere eğitilmiş köpekleriyle birlikte yürüyüşe çıktı. En az 10 santimetre derinliğindeki karla kaplı zeminde ormanın içine doğru sürüklenme izi vardı ve bu iz ağaçlar ve yoğun çalılarla çevrili bir alana doğru gidiyordu. Bu izlerin yanında ise Markov'un ellerinden daha büyük bir de ayak izi vardı. Markov bunları görünce ne kadar büyük bir kaplan olduğunu tahmin edebiliyordu. Karlı ormanda avın izlerini takip etmeye başladı. Ve içinde büyük bir umut vardı. Çünkü bu izlerin onu kaplana götürmesini bekliyordu. Ve hevesle izlerin peşinden gitti. Bu izler onu çalılıkların içine götürdü. Oraya vardığında bir çalının üstünden yavaşça aşağıya doğru baktı. Ve bir yaban domuzun üzerinde ziyafet çeken dev bir Sibirya kaplanını gördü.
Ama kaplan da onu görmüştü. İkisi de göz göze geldiler. Ama kaplan onu umursamadan ziyafete devam etti. Markov ise eline güzel bir fırsatın geçtiğini düşünüyordu ve iyi bir atış için kaplana iyice yaklaştı ve kaplanın göğsüne doğru atış yaptı. Kaplan ani gelen mermiyle zıplayarak oradan koşarak uzaklaştı. Markov ona ölümcül darbe vurduğundan emin olarak kaplanın peşinden o da gitti. Kaplan gözden kaybolmuştu. Markov kan izlerini takip ederek avın sonunu getirmek istiyordu. Fakat izlerin giderek azaldığını gördü. Biraz daha ilerledikten sonra izler birden kesilmişti. Markov o zaman şüpheye düştü. Belki de net atış yapamadığını fark etti. Kaplan çok ciddi yaralanmamış olabilirdi. O yüzden daha fazla ileri gitmemeye karar verdi ve kulübeye doğru geri dönmeye başladı. Kaplanın avladığı domuz etini de alarak kulübesine döndü. Ertesi gün Markov'un kampına dönüşünde vahşi yaban domuzu etinin bir kısmını dikkatlice kampın hemen dışına yerleştirdi. Başarılı avının tadını en üst düzeye çıkarmak isteyen Markov, diğer parça içinde olası ticaret seçeneklerini araştırmak üzere kasabaya gitmeye karar verdi. Ancak kısa bir yokluğu sırasında yaralı kaplan adamın kokusunu kurnazca takip ederek kampa geri dönmüştü ve dışarı saklanan vahşi domuz etini keşfetmişti. Hemen giderek avını geri aldı ve kabine çok yakın yerde avını tüketmeye başladı. Markov kabinine geri döndüğünde köpeklerinin devamlı havladığını fark etti. Bu da bir şeylerin ters gittiğini gösteriyordu. Pencereden bakınca uzakta kaplanı gördü. Tehlikenin farkına vararak hızla köpeklerini içeri çağırdı. Yaralı kaplanın vahşi domuz etini geri almanın ötesinde daha kötü niyetler taşıdığını anladı. Hayvan intikam ateşiyle geri dönmüştü ve artık ikisinden biri ölecekti. Çünkü kaplan onun kokusunu almıştı. Markov hemen kabin penceresine tüfeğini yerleştirdi ve kaplana iki kez atış yaptı. Kaplan gelen atışlar sonrası hemen oradan uzaklaştı. Markov orada bulunan yakın arkadaşı Frankie'nin kulübesine gitmeye karar verdi. Onunla bu olayı konuşup daha sonra oradan ayrılmayı planlıyordu. Ama arabaların radyatör sıvısının boşaltılıp tekrar doldurulması gerekiyordu. Çünkü havalar soğuktu ve araba durduktan kısa süre sonra sıvılar donuyordu. Şehirden geldikten sonra da Markov arabasının sıvısını boşaltmayı unutmuştu. Kulübeden ayrılan Markov patikanın sonunda bulunan arabasına gitti. Ama arabayı çalıştırmayı denediğinde durumun farkına vardı. İşler hiç olmaması gereken zamanda ters gitmeye başlamıştı. Bir süre arabayı çalıştırmak için uğraştı. Fakat başaramadı. Ama o sırada kulübesinde hareketlilik vardı. Kaçtı sandığı kaplan kapısını açmış ve içeriye girmişti.
Ve odanın içinde bulunan Andrev'in kokusunun sindiği bütün eşyaları parçalamış, dağıtmıştı. Tüm bu olanlardan Markov habersizdi. Birkaç yüz metre ötede arabasıyla ilgileniyordu. Birçok denemeden sonra arabasını çalıştırmayı başaramayan Markov kulübesine doğru geri dönmeye başladı. Ama kaplan girişe yakın bir yerde pusulanıp Markov'un geri dönmesini bekliyordu. Markov kulübesine vardığında kaplan aniden arkasından gelip ona saldırdı. Markov artık avcı durumundan av durumuna geçmişti. Silahsızdı ve kaplana karşı yapacak hiçbir şeyi yoktu. Kaplan Markov'u öldürdükten sonra oradan sürükleyip çalılıklara doğru götürdü. Eşi Markov'dan döndükten sonra haber alamadığı için hemen yetkilileri aradı. Olay yerine gelen ekipler gördükleri manzarayla şok olmuşlardı. Markov'un kulübesi darmadağın olmuş ve birçok yerde kan, boğuşma ve ayak izleri vardı. Etrafı keşfe çıktıklarında Markov'un neler yaşadıklarını keşfettiler. Parçalanmış eşyaları ve ileride parçalanmış cesedini buldular. Haber bölgede hızla yayıldı. Bir avcının kaplan tarafından öldürüldüğünü duyan diğer avcılar hemen ormanlık bölgeden uzaklaşmaya başladılar. Çünkü onlar da Markov ile aynı kaderi yaşamak istemiyorlardı. Fakat 25 yaşındaki Andre Paçutya hala bölgede bulunuyordu ve ormandan ayrılmak istememişti. Andre ormanda tuzaklar kurarak avlanıyordu ve Markov'un kulübesine yakın bir yerde de onun kulübesi vardı. Ailesi bu olayların ardından Andre'yi aramış ve olayı anlatmışlardı. Ve kaplan bulunup avlanana kadar kulübesinden çıkmamasını istemişlerdi. Fakat Andre hiçbir uyarıyı dinlemedi. Daha önce avlanmak için kurduğu tuzakları kontrol etmek istiyordu. Ertesi sabah olduğunda kulübesinden ayrılıp kurduğu tuzaklara bakmaya gitti. Kaplan bu sefer de Andrev'in kokusunu almıştı. Aynı Markov'da olduğu gibi önce kulübesini keşfetti ve sonra içeri girip karnını doyuracak bir şeyler aramaya başladı. Andrev'in kokusu da ona cazip gelmişti. Ama Andrev'in kendisi evde yoktu. Eşyalarını koklayıp onun da odasını darmadağın etmeye başladı. Andrev ise tuzaklarını kontrol edip kulübesine dönmek için yola çıktı. Kaplan Andrev'in komşu kulübesinin yanına doğru ilerlerken Andrev'in geldiğini gördü ve oraya hemen pusulandı. Her şeyden habersiz yoluna devam eden Andrev komşusunun çit kapısının içinden kaplanın ona doğru koştuğunu gördü. Hemen tüfeğini doğrulttu ve ateşledi. Ama tüfek soğuktan tutukluk yapmıştı. Saniyelik bir anda gösterdiği refleks işe yaramamıştı. Kaplan Andrev'in üzerine zıplayıp onu yere düşürdü ve hemen boynuna sarıldı. Andrev ölene kadar kurtulmak için çaba gösterdi. Fakat bu hayvanın çenesinden kurtulmak imkansızdı.
Andrev'in babası arama kurtarma başlatmak için yetkililere haber verdi. Ekip Andrev'i aramak için yola çıktığında Andrev'in yırtılmış elbiselerini ve birkaç parça cesedini buldular. Soyu tükenmek üzere olan Sibirya kaplanını korumak amacıyla faaliyet gösteren ve Batı tarafından finanse edilen bir hayvan koruma grubu göreve çağrıldı. Bu grup illegal avlanmayı ve kaçakçılığı önlemeyi amaçlıyordu. Bu grupta yer alan Yuri Trash paradoksal bir durumda kendini buldu. Çünkü yaralı kaplanı bulma ve öldürme görevi ona verilmişti. Bunun nedeni ise daha önce onun da kaçak kaplan avcısı olmasıydı. Sipne ve Piyanka adlı memurlarla birlikte ekip yaralı kaplanın izini Şlemenko'nun kulübesine yakın bir bölgeye kadar sürdürdü. Yaklaştıklarında dev Sibirya kaplanı korkunç bir kükreme eşliğinde Turaş'a arkadan atlayarak onu kocaman vücudunun altına aldı. Ardından gelen kaos sırasında üçlü kaplana onlarca mermi sıktı ve kaplanı öldürmeyi başardılar. Memur Tıraş saldırı sırasında tüfeğinin bir kısmının kaplanın boğazına saplandığını fark etti. Sibirya kaplanı teyit için köye taşındı. Yetkililer doğru kaplan olduğunu onayladılar. Doğa ve insanlar arasındaki karmaşık ilişkinin ürkütücü bir hatırlatıcısı olarak bölgenin idari merkezinde kaplan sergilenmeye başlandı. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.